Öyle sıradan lafa da benzemiyor.
Şu tarih konuşup gelse ki dile, Amerikan yaptığın fitnelik hile. Bölmek istiyorsun göz göre göre, bu ulusu bölemezsin be hain.
Bunda bir şey yok. Tamam, buraya kadar tamam.
Beraber kurduk bu güzel yurdu, elbet fark ederiz çakalı kurdu. Mehmetçik adıyla oluştu ordu, bu ulusu bölemezsin be hain. Uzaktan bakınca dostça görünüp, çıkar için türlü renge bürünüp, içeriden kendine yaltakçı bulup bu ulusu bölemezsin be hain.
Burada biraz doktor var.
Ankara Tunceli.
Yok canım.
Yok yok yok.
An Ankara Tunceli ister Vanlı, Türk'ü, Kürd'ü birbirine sevdalı. Muhammed aşkıyla özünden bağlı. Bu ulusu bölemezsin be hain.
O söylemleri biz söylüyoruz zaten.
Dur, sakin.
Bizim şeyimiz var.
Nereye söylüyor?
Vallahi bak.
Neyse söyle söyle.
Ne canım ne yani ne?
Ne demek efendim Alevi Sünni? Hepsi Müslüman, İslam'dır dini. Arıya sokup nifakı kini, bu ulusu bölemezsin be hain. Bayrağında nice gizli anı var, dalgalanır asırlardır şanı var. Memo ile Mehmet'imin kanı var, bu ulusu bölemezsin be hain. Türk milleti binerisi atına, hesap sorar emperyalist itine. Dil uzatma hato ile hatına, bu ulusu bölemezsin be hain. Kanı vardır bayrağının bezinde, Cumhuriyet sevdası var özünde. Yürür gider Atatürk'ün izinde, bu ulusu bölemezsin be hain. Can Dursun'un gerçekleri anlattı. Birlik tohumunu özüne attı. Kız alıp kız verdi, kana kan kattı. Bu ulusu bölemezsin be hain.
Eyvallah.
Var mı size bir şey burada?
Yok bizlik bir şey yok. Zaten bunları biz de diyoruz.